Merhabalar arkadaşlar, günün son videosuna hoş geldiniz. Şimdi liste videomuzda hafta sonunu kapatacağız arkadaşlar. Dediğim gibi cumartesi e, doğum günü sebebiyle diyelim e, video atamadım maalesef. Söyledim yani bugün bakarız diye. Bugün attığım videolar var. E, yine gördüğüm ettiğim hisseleri incelemeye çalıştım. Özellikle sizlerden istek olarak gelen. Bir de üzerine ortaya karışıkta kalanına da orada bakmaya çalıştım. Oradan bakabilirsiniz. Aradığınız hisseler bayağı bir baktık herhalde orada yirmi küsür, belki daha fazla. Ee, şimdi listemize geçmeden önce endeks konusundaki yine bir özete bakalım arkadaşlar. Şimdi endeks için ne dediğimizi hatırlıyorsunuz zaten. Ee, bin beş yüz elli dördün üzerinde, yani şu alan içerisinde e, görünümün olumlu olduğundan bahsetmiştik. Haftayı orada kapatmamız güzel bir gelişme oldu. E, bu reform açıklamalarının merakla beklendiğini söylemiştik. Biliyorsunuz ki arkadaşlar piyasanın ne tepki vereceği önemli demiştik. Piyasa ne mükemmel olarak gördü ne de kötü olarak gördü. Bulunduğu yerde neredeyse zaten kapattı gördüğünüz gibi. bin beş yüz elli dördün üzerindeyiz. Kalabildiğimiz sürece güzeldir. Yani bin beş yüz yirmi beşin altına bir tekrar gitmedikçe artık görüntünün genel olarak hoş olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Ee, daha önce biliyorsunuz endekse yani sayısız yorum yaptık artık sürekli, e, hele gün içerisinde hareketli günlerde bildiğiniz nabzını tuttuk yani Twitter'da vesaire. Yani bir de çalıştırırsa şurada bir üçlü formasyon var ki o bir çalışırsa değmeyin keyfimize yani hakikaten. Bakayım mı tam nereye tekabül eder? Şayet bir canı isterse. yüz on, yüz on, yüz on ne yapar? Şöyle bir bakalım mı? yüz on nereye gider? Ah, yoksa ta buralara geldi ya. Hey maşallah. <laughs> bin altı yüz altmış altı, bin altı yüz altmış beş civarları arkadaşlar. Pardon, yanlış. bin altı yüz altmış dört. Orada zaten direnç de var yakınında. Yani çalışır çalışmaz bilemeyiz ama bakın çizerek de göstereyim neyi hani ne gördüğünde ne yapıyorsun <laughs> diyenler için. Ee, şu arkadaşlar. Bakın buradaki tam Fibo'dan şöyle üçlü bir formasyon oluşumu mevcut. Bunun derinliği kadar yukarı hedefi var deriz. Çalışır çalışmaz. Şuranın altına inmediği sürece bir sıkıntı yok. Şu an kırmış da onay alıyor gibiyiz aslında. Artık onayı tamamladık. Bu hafta biraz olumlu hareket görsek bu e, beklenti perçinlenir. Artık olumlu bir görüntüde devam edebiliriz deriz. Artık artı gidip artı devam edersek.
Ee, bu hafta herhalde yine bu faiz kararı muhabbeti var. Bir de onu kazasız belasız atlatsak çok güzel olacak gerçekten. Artık baydık yani sürekli doların nabzını tutmaktan. Dolar bazlı grafikte de satışın geldiği yerin ne kadar aslında manidar bir yer olduğunu söylemeye gerek yok diye düşünüyorum. Arkadaşlar bakın burada bir ah, direnç vardı, yatay direnç. Tam oralardan satış gelmiş. iki yüz iki nokta yetmiş bir. Bu rakamın altına inmedikçe büyük bir tehlike yok şimdilik. Ya endeksi endeks halinde şu anda safi kendi haliyle değerlendiriyoruz biliyorsunuz ki. Bir de üzerine dolar yorum yapacak olursak bakın. Düşüş olduktan sonra şuralardan yani kalın mum olarak nasıl buradan direkt olarak bakın görüyor musunuz şu kırk beş altıdan dönüşü. Milimlik bir şekilde temas, şuradan satış tekrardan yedi elli beş civarından tekrar bir düşmüş, toparlamış, altmış biri test ederekten tam da elli beşin üzerinde kapatmış bir dört yüz on dörtte gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buradaki küçük Fibo ile takibini yapıyoruz şu anda. Ee, ben zaten sık sık gösteriyorum bunu hafta içinde. Hafta içi özetlerimizde listenin yanında endeksli vesaireydi. Bunları inceliyoruz. Şimdi buradaki bu hisseler, şayet bunları merak ediyorsanız her gün paylaştığım özet videolarına bakabilirsiniz arkadaşlar. Hatta şunlara falan da bakıyoruz yani. Özetlerde de artık listemizin dışında şöyle bir genel baktığımız oluyor hisselere. Gününe bağlı yani. Evet, endeks konusundaki beklentiler bunlar. Şimdi bunları niye anlattım? Endeks konusunda artık beklentilerin güzelleşmesi özellikle bu proje tadındakiler için olumlu bir durum. Niye diyeceksiniz? Bu bin beş yüz elli dördün üzerinde kalabildikçe, bu kapanışlar, yani bu değerlerin üzerinde kaldıkça, yukarıya doğru gittikçe boğa beklentisi artıyor arkadaşlar. Boğa piyasası beklentisi ve buradaki üç hissenin üçü de boğa formasyonu hisseleri. Ee, P R K için dediğim şey neydi? on üç kırk bir. Buraya dikkat demiştik. Bakın tam şu alan, özellikle bununla başlayacağım o yüzden. Hatta şöyle de çekelim, böyle olsun. Ee, buradan artık ben biraz dönüş bekliyordum açıkçası. Şuraya doğru temas edip oradan tepki vermesini bekliyorduk. Buradan aşağı kırması benim için de sürpriz oldu. Ne yalan söyleyeyim. Burası kuvvetli bir destekti. Hem buradaki çizgi hem buradaki Fibo onu ama bana mısın demedi yani. Bu hisseden ne zaman tam manasıyla korkup tamamen listeden çıkartırız? Şuradaki alttan gelen trendin kırıldığı zaman arkadaşlar. Bu trendin kesin kes kırıldığından emin olursak şayet o zaman kendisine güle güle deriz, listemizden çıkartırız. Ama zaten on üç kırk bire dikkat, yani buranın altına giderse biraz dikkatli inceleyelim diye söylemiştik. Bakalım, yani şuradan da aşağı kırmadıkça bir sorun yok. Eğer genel görüntü olumlu olursa bundan da güzel şeyler görebiliriz. Şimdilik olumsuz çok büyük bir sıkıntı yok ortada. Zaten döndüğü yerde bakın şöyle yatay olarak bakınca daha önce pek çok defa gelip döndüğü bir yer olmuş. Burada bir yatay alan var.
Bakalım kırk birin üzerinde kapatabilirsek ertesi günü olur öyle şeyler. Küçük ihlaller der geçeriz. Yarın önemli P R K için. Bu on üç kırk birin altında artık biraz kısmi stop noktasını söylemiştim zaten ama asıl büyük sıkıntı şunun aşağısında başlar. Onu da söyleyeyim. Yoksa buradan toparlayabilirse bir şey yok yani. Bir sıkıntı yok. Endeks arkadaşlar, endeks, endeks ve onun beklentisi işte. Hub mesela aynı mantık. Gün içerisinde oynuyor, ediyor, yine şuralarda bitiriyor, kapatıyor kendisini. Yani Hub, ne diyelim sana artık? Gideceksen kendin gideceksin. Yok öyle paso yatayım yatayım. Şuna bak, Mart ya iki haftaya bitiyor zaten. Sıkışma süren bitiyor. Daha ne kadar yatacaksın bilmiyorum. Kanalın altından, yani şu trendlerin arasındaki sıkışma yüzde dörde indi artık. Yani yanlışlıkla falan kıracaksın bir yere. <laughs> Az bir şey hareket etsen. Hub artık iyice suyu ısınıyor arkadaşlar. Bir yerden bir yere bir şey yaptığını göreceğiz. on yedi seksen dördün altında kapanış demek. E, bu arkadaş için artık biraz e, listeden tekmeyi yeme demek anlamına gelir. Önemli olan şuradaki rakam. Aslında burayı ihlal etmemesini tercih ederiz ama bu spa, spa oğlu spa acayip seviyor bu işleri. O yüzden neyse. Dio, yani bu Dio'nun e, ben bunu yine bir listeye istiyorsanız çıkartayım, bir yeniden listeye alıyormuş gibi yapayım. Ne zaman listeye alsak üç tavan gidiyor çünkü. <laughs> Ondan sonra yatmaya başlıyor. Diyor, enteresansın. on altı on yedi üzerinde kapatabilse çok daha güzel olurdu. E, burayı aşağı kırmasını pek tercih etmezdik açıkçası. Ama yani inanılmaz bir sıkıntı yok. on beş kırk yedi güzel bir destek olarak çalışıyor. Şu on altı on yedinin üzerine bir atabilsek yine daha güzel olur. E, on dört seksenin altında listeden çıkar arkadaşlar. Şu on dört yetmiş dokuz rakamı var ya, oranın altında listeden çıkar. Ama zaten giriş yerimiz şurası, listeye tekrar girdiği yer. yüzde otuz beş otuz altıya kadar gitmiş. Şu an bile yirmi ikide bekliyor yani. O yüzden bunlar yani buna göre değerlendiriyoruz arkadaşlar. Aman diyeyim. Yani listedeki hisseleri giriş yerlerine göre değerlendiriyoruz. Ondan sebep bu şuraya bile gelse biz bundan yine karlı çıkarız. O konuya dikkat. Kristal henüz çıkartmadım. üç on beşin altına doğru salarsa kendini o zaman çıkar listeden. Arkadaşlar yirmi altı olarak söylemiştik. Son birkaç çizimde yapınca üzerine son halinde biraz özel olarak değerlendirince ayrıntılı şekilde böyle bir noktada karar kıldım. Burada bir ikili dip yapma muhabbeti olabilir. Bu arkadaşın şuradan aşağı doğru bırakmazsa kendisini, e, ikili dip yaparsa da onun güzel hedefleri olduğunu söylemiştik zaten.
Bakalım şu an bir dursun. üç on beşin altına salarsa o zaman listeden çıkacağını söyleyelim. Brisa e, aynı güzel bir beklentisi olup henüz e, bir şey yapmamış arkadaşlar. E, burada bir kanal hareketi olduğundan bahsetmiştik. Kanalın ihlalini şu anda bütün şeyle zorluyor yani. E, bütün gayretiyle zorluyor. yirmi dokuz altmış altının altına doğru kırılımlar, kapanışlar direktman listeden fırlatır. Y yapı e, önceki beklentimizde devam. iki on dokuzun altına inmedikçe sıkıntı yok. E, iki kırkta yani iki on dokuz altı kapanmayacak arkadaşlar. E, listede kalmak istiyorsa iki kırk ilk direncimiz. İlk Fibo direncimiz. Yani güzel bir çanak hedefleri vesaireleri var bu arkadaşın. Daha önce de anlatmıştım. Şuralara falan tekabül eden. Olur olmaz. Ama iki on dokuzun altına inmeden de bu beklenti bozulmaz. Şimdiki görüntü itibariyle belki şu ikiye işte iki sıfır beşe kadar esnetilebilir diyelim hadi. E, haftalık kapanış bakıyorsanız özellikle bunun hareketi yıllık falan yani çok uzun. iki bin on yediden gelen bir hareketin keyfini bekliyoruz şu anda aslında. Y yapıda. Aksa şuradan artık satış gelebileceğini söylemiştik arkadaşlar. on sekiz altmıştan elli dörtten bile geldi yani. Hep söylüyorum. üç dört kademeye bakmayın. Dikkat edin. Ama nedir? on yedi yetmiş üçün üzerinde kapatmışız. O yüzden devam. O yüzden devam. Altında kapanış görürsek listeden çıkartırız. Giriş yerimiz çok uygun. on beş seksenlerden girmişti. yüzde on yediye kadar kar gördük. Şu an bile yüzde on ikide arkadaşlar. Yani geçen haftalardan devreden hisselerimiz. Şunlar yeniler. Makine tekniği e, ayrıca da inceledim. Orada uzun uzun niye listeye aldığımı dinleyebilirsiniz. Yani kısaca söylemek gerekirse düşüş sanki tamamlanıyor gibi dört altmış beşin altında kapanış olmadıkça, altına sarkmadıkça fazla fazla e, bir sıkıntı yoktur. Bu arkadaşın da enteresan emelleri var. Şurayı bir kırabilirse, şu beş otuz altının üzerinde kapanış yapmaya başlarsa yani fena değil be. <laughs> Yapabilirse tabii ki. Bir de enteresan bir şey, e, şişe arkadaşlar. Şişe. Sebep diyeceksiniz. Ne şişesi? Bu kadar koca hisse ne yapacak sanki diyebilirsiniz. Çok doğru. <laughs> Bakın burada bir formasyon var. Görüyor musunuz? Burada. Burayı bir kırabilirse şayet bir hedefler, bir şeyler var. Yani şuradan yetmiş koyun. Ee, ne yapar? sekiz buçuk sekiz elli yedilere falan bir hedef var. Buradaki formasyonun şayet çalışırsa arkadaşlar. Güzel kısmı ne? Güzel kısmı inanılmaz yakın bir stopunun olması. Ee, buradaki trendin altına doğru kalın mum atıldığını gördüğümüz gibi kaçıveriyoruz kendisinden. Ama şu anlık bir sorun yok. Bu formasyonun da artık son kulbu takılmaya çalışılıyor. Hep anlattığımız bir şey üçlü formasyon dediğim. Şöyle bakın. Şöyle şöyle bir yatayı kırmak için üçüncü deneme genellikle başarılı oluyordu diye söylüyorduk biliyorsunuz ki. Bu arkadaştan beklentimiz de o yönde.
Olursa olur, olmazsa keyfi bilir arkadaşlar. Şayet zaten bu formasyon şu yedi sekseni kırıp yukarıya doğru harekete başlarsa buralar yani çok ucuz kelimesi söylemeyi pek sevmiyorum ben hisseler. Ucuz kalmıştı bilmem ne falan saçma sapan geliyor bana. Yani uygun bir fırsat niteliği taşıyabilir ama yukarıya kırdığı senaryoda kırmazsa da stopu yakın işte. Katmer. Katmer'i izleyeceğiz bir tık. Bu Katmer şayet bu dört on dörtlere bir inip buralardan bir ikili dip yaparsa, yükselmeye başlarsa burayı aşağı kırmayıp hoş hedefleri var. Ona göre takibini yapabiliriz. Bir izleyeceğiz bunu. Şuraya kadar gelir mi gelmez mi? kırk altının üstünde kırk altıyı e, baz alarak yeniden belki listeye atabiliriz. Listemiz bu şekilde olacak. E, yeni iki tane hisse ekledim sadece. Bakalım arkadaşlar, bir tam net belli olsun. Bu haftayı da şu dolar muhabbetinde bir kapatalım artık. Faizmiş maizmiş. Artık ben de sıkıldım yani. Sürekli onların nabzını tutmaktan. Önümüzde üç tane grafik açık geziyoruz paso. Bir kendisi endeksin, bir dolar bazlı grafiği, bir de doların grafiği. Biri çıkacak bir şey diyecek, ne olacak? İşte aşağı mı yukarı mı bilmem ne. Endeksi bir yukarı bir aşağı pimpon topuna çevirdiler <laughs> yani bu aralar. Artık bir rahata erelim. Ya gidiyorsa gitsin, gitmiyorsa da gelsin. O zaman da ona göre hareket edelim peşindeyiz. Ee, biliyorsunuz düzeltmeler gereklidir arkadaşlar. Yukarıya doğru sert gittikten sonra böyle şeyler olur. Yani bana sorarsanız daha önceki videolarda bahsettiğimiz o ikili tepe muhabbeti e, büyük sıkıntı olabilirdi zaten. Yani ucu ucuna ne, nasıl bu durumun kurtulduğunu anlatmıştım sizlere. E, bu Kanal İstanbul ve ekonomi reformu söylemleri çok zamanlı bir şekilde gelmişti. Kendileri bir tık e, zamansız gelmiş olsa da, yani özellikle ekonomi reformu. Neyse diyelim. Yani o kadar yor, yorulmadan da olabilirmiş. Ama şöyle de bakınca burada güzel bir formasyon oluşmuş. Şimdi geldiğini güzel haber olarak yorumlayacak olursak burada hoş bir şeyin çalışma ihtimali var işte. Yani bu tarz formasyonlar çalışır da çalışmaz da arkadaşlar. Havaya bağlı. Öyle söyleyeyim. Bu haftayı bir görelim, zaten az çok belli olur. Öyle söyleyeyim sizlere. Listemiz bu şekilde. Bozanları atıyoruz, bozmayanları tutuyoruz. Ee, kar aldıklarımızı da uğurluyoruz biliyorsunuz ki. Kafi dediğimiz yerler oluyor. Neydi? Mesela en güzel örneği Oylum. Pazar günü listeye aldık. Pazartesi tavan yaptı dedim. Yeter. <laughs> Çünkü tam iki direncin kesiştiği yere gelmişti. Oradan uğurladık. O da aynı yolu geri gelmiş ondan sonra. yüzde bir iki falan üstünde hala tabii. Yani giriş yerinin güzel olması böyle bir şey işte. Bakalım sektöre bazlı bir analiz yapabiliriz belki tekrardan. Ee, birkaç tanesini bugün çektiğim videolarda bahsettim. Banka endeksi mesela kritik bir noktada. Ee, Bir desteğine epey yakın duruyor. Gayrimenkullerde bir tık sıkıntı görünüyor. Elektrikler biraz emanet durumda. <laughs> Garip garip durumlar var yani. Bu aşırı hareketlilik, aşırı volatilite. Volatilite ne demektir? Yukarı aşağı çok sert, çok fazla oynamalardır arkadaşlar. Ee, buradaki piyasanın yakın tarihteki şu hali pek çok şeyin bozulmasına sebep oldu. Sektör, e, e, sektör endekslerinin, normal hisselerin, yani bozmamış grafik bulmak da zaten artık zor bir hale geldi. Bulduklarımızı da bozmadığı takdirde tutuyoruz. Bozacağını düşündüğümüz yerlerden uğurluyoruz bildiğiniz gibi. Geçen haftalar fena geçmedi yani şu durumlara göre. Böyle söylemiş olayım arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar. Yeşil bir hafta, ekranlarınızdan güzel güzel haberler bekliyorum diyeyim. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Bakalım yarın, bu hafta Twitter vesaire zaten sık sık görüşüyoruz biliyorsunuz ki. Ama şunu uyarayım, yarın bakamayabilirim. Büyük ihtimalle dışarıda olacağım gün içerisinde. İzleyenler için de o şekilde hazır duyurusunu yapmış olayım yani. Yarın Twitter'da olmayabilirim arkadaşlar. Akşama doğru geliriz ama her türlü. Evet, kapatıyorum. <laughs>